Alışkanlıklarımız yüzünden birbirimizin kalbini kırıyoruz. İyi arkadaşlarımız var mesela, dışarıda görüşürken falan her şey yolunda ama birbirimizin hani o samimiyet ilerler de ya evde de görüşelim noktasına geldiği anda şey diyorsunuz ya, hiç tanımamışım falan. Evde bambaşka biri oluyor sanki. O insanla ev görüşmesinde bir sıkıntılar baş gösteriyor ve arkadaşlıklar bitebiliyor. İnsanlar birbirine o zaman zaten iş şuna dönüyor: dışarıda buluşalım. O zaman dışarıda buluşalım. Yani kimse kimsenin evine gelip gitmesin. Hani o da bir çözüm ama biz şunu, yani bu videoda amacım şu. Çözülebilir bir problem arkadaşlar. Bir kere temizlik konusu toplumumuzda da önemli bir nokta. Kadının kadına zulmettiği de bir nokta. İlk başta ailede başlıyor. Annelerin kızlarına yaptığı bir zulüm var. Yani mevkiniz, makamınız, sosyoekonomik ya da sosyokültürel durumunuz ne olursa olsun herhalde bu ülkede buluşup da büyüyüp de doğup büyüyüp de bundan nasibini almamış bir kadın var mı aramızda? Yani.